Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit geldi güneş yakın, bu millet güler elbet. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi...
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, il yöneticilerim, ilçe yönetim kurulu üyelerim, dördüncü olan kongre kapsamında başlamış bulunuyoruz. Ve ilkini Çınarcık İlçe Kongremiz, peşinden Çiftlikköy İlçe Kongremiz, daha sonra Armutlu ve Terme İlçe Kongrelerimizi ayrıştırıcı değil, birleştirici olarak ve huzur içinde yapmış bulunuyoruz. Ve şimdi geldiğimiz burada dördüncü olan kongre kapsamında Merkez İlçe Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önüme gelen bir dilekçe var. Bu dilekçeyi sizlere okumak istiyorum. İYİ Parti Yalova Merkez İlçe Başkanlığı 4. Olağan Kongresi Geçici Divan Başkanlığı'na tüzüğümüzün 31. maddesinde belirtildiği üzere Divan Başkanlığı'na Sayın Ahmet Kaplan, Divan Başkan Yardımcılığına Sayın Ekrem Durak.
Ekrem abi gel.
Katip üyelere Sayın Ceyhan Acar.
Ceyhan gel.
Katip üyelere Ayşe Tutar. Katip üye Funda Şatan'a teklif edilmiştir.
Biraz daha yürü abi.
Teklif edenler Hikmet Arslan, Mehmet Aptik, İlknur Kendir, Fettah Çalışkan, Gizem Aktaş, Hazan Kazanç, Hatice Kazanç, Nurhayat Hatipoğlu, Namık Kemal Üstel, Zeycan Okşar, Yaşar Bostan, Nurdan Emri Kaplan, Selime Küçük Akbaş, Zafer Bilgi, Zeki Turan, Birsen Aygen, Ali Kandil, Dindar Dursunoğlu. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Divanımızı yerine alıyoruz.
Açıklama Başkanı, ilçe başkanları ve kıymetli üyeler, hepiniz hoş geldiniz. Bizi bu divana layık gördüğünüz için teveccüh. Olağan 4. Merkez İlçe Kongremizin yapabilmemiz için öncelikle bir açılış yapacağız. Açılıştan önce hepinizi Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları huzurunda bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun. Evet, şimdi Sayın Genel Başkanımızın kongremize yollamış olduğu mesajı okuyacaklar. Divandaki arkadaşımız, buyurun.
Değerli dava ve yol arkadaşlarım, ülkemizin ağır sorunlarla, milletimizin geçim derdiyle boğuşmak zorunda bırakıldığı bir dönemde İYİ Parti'mizin 4. olağan kongre süreci başlamış bulunuyor. Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi sizler de bugün demokrasi şölenimizin ilk adımındasınız.
Kardeşlerim, milletimiz iki yumruk arasına sıkıştırılmış bir siyasetin sorunlara çözüm olamayacağını biliyor ve görüyor. O yüzden emin olunuz ki bizler beklenenleriz. Belki dişlerimiz sıkılı ama yumruklarımız değil. Biz ellerimizi milletimize uzattık. Umutsuzluğa sürüklenen milletimize umut, karanlığa sürüklenen ülkemize ışık olacağız. Birinci vazifemizin sorumluluğuyla hareket ediyor, yalan, dolan ve soygun düzenin karşısında duruyoruz. Hakkı ve hakikati dillendiriyor, ülkemizi ve milletimizi her şeyden aziz biliyoruz. İşte zaten bu yüzden iyiyiz. Milletimize inandığımız için de cesuruz. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor, sorumluluk üstlenen tüm dava arkadaşlarıma üstün başarılar diliyorum. Büyük kongremizde buluşacağımız günü iple çekiyor, sizlere saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Musavat Dervişoğlu.
Evet, şimdi <clears throat> geçmiş yönetimimizin faaliyet raporlarını okumak üzere siz mi okuyacaksınız?
Gizem Aktaş.
Didem Aktaş hanımefendiyi davet ediyorum. Buyurun.
Faaliyetlerimizi kısaca arz ederim. İYİ Parti Yalova Merkez İlçe Başkanlığı 4. Olağan Kongresi Faaliyet Raporu. İlçe Başkanı olarak Selda Gülçiftçi Avcıoğlu'nun görevlendirilmesine müteakip yeni ilçe yönetimi oluşturularak parti çalışmalarına başlanılmıştır. İlçe kaymakamı, belediye başkanı ve kamu kurum kuruluşlarının yöneticileri ziyaret edilerek karşılıklı görüş alışverişinde bulunulmuştur. Saha çalışmaları yapıldı. Birebir esnaflarımızla temas kuruldu. Bereket kahveleri, bereket tohumları dağıtıldı. Hanelerimize ziyaretler gerçekleştirildi. Kurabiye dağıtıldı. Babalar Günü'nde iyi niyetlerimizle niyet keselerimizi hediye ettik. Bayramda esnaflarımıza bayram şekeri ve kolonya dağıtıldı. Esnaflarımıza teşekkür belgesi dağıtıldı. Yerel basınımızın temsilcileri ziyaret edilerek faaliyetlerimiz ve gündeme ilişkin görüşlerimiz paylaşılmıştır. Sivil toplum kuruluşları ziyaretleri yapılmış, ilçemize ait sorunlar üzerine istişare edilmiştir. Davet edilen açılış, tören ve anma programlarına iştirak edilmiştir. İl başkanlığımızda düzenli olarak yapılan ilçe başkanları toplantısına katılım sağlanmıştır. Genel merkezimizce düzenlenen toplantı, miting ve etkinliklere katılım sağlanmıştır. Saygılarımla arz ederim.
Şimdi
Çok ciddi ya.
geçmiş yönetimin mali raporunun okunması ve ibrasına geçiyoruz.
Selime Küçükakbaş. Selime Küçükakbaş.
Selime Küçük.
Küçükakbaş.
Arkadaşlarım, hoş geldiniz diyorum ben tekrardan. İYİ Parti Yalova İlçe Başkanlığı. Önceki yıldan devir büro genel giderleri 10.000 lira. Bağışlar 130 bin lira. Diğer giderler 130 bin lira. Toplam 130 bin lira. İYİ Parti Yalova Merkez İlçe Başkanlığı Genel Merkez Yardımı 91.558 lira. Önceki yıldan devir kasa mevcudu 109 503.34 lira. Gelirler toplamı 201.141.84.
Sevgili divan, kurucu il başkanım, Merkez İlçe Başkanım, Çiftlikköy İlçe Başkanım, Çınarcık İlçe Başkanım, Termal İlçe Başkanım, Armutlu İlçe Başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili evlatlarımız, çocuklarıyla gelenler var aramızda. Bu davanın cesur yürekli insanları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Merkez ilçemizin 4. olağan kongresini gerçekleştiriyoruz. Ben de kurucu il başkanımızın daveti, onun gayretleriyle birlikte bu yola baş koyanlardan biriyim. Kuruluşumda Merkez İlçe Başkanlığı görevi yaptığım partimde bugün il başkanlığı görevini yürütmekteyim ve Merkez İlçe Kongreleri benim için hep ayrı bir önem arz etmektedir. Kongreler süreçleri bahara benzer. Kongrelerde çiçekler açar, kongrelerde güneşler açar, kongreler yarınlara ışık olur. Bu ışığı birlikte yakacak İYİ ailesi, iyi ki varsınız, iyi ki sizlerle beraberim. Bildiğiniz üzere ben de bundan 3 yıl önce bir başkanlık yarışı içerisine girdim ve il başkanı olarak görev aldım. Yaklaşık 3. yılımdayım ve Kongrelerde şöyle bir şey olur. Kimisi mavi listeyle girer, kimisi sarı listeyle, kimisi beyaz listeyle, kimisi kırmızı listeyle. Kongre biter, herkes aynı renk olur. Bizler hep birlikte aynı renkteyiz. Kongreler partileri büyütür, rekabet olur ve renkleri buluşturur. Bu renk tayfının içinde olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Şunu özellikle belirtmek isterim. Basında da yer buluyor. Bazı arkadaşlarımız da bunu dillendiriyor. İlçe kongrelerimizi yaparken bazı örnekleri vermem lazım ki herkes bilsin. Bugün Osman abim var, Armutlu İlçe Başkanımız. Bugün aramızda. Ben Armutlu İlçe Başkanlığı'nın duvarındaki tabloları yapıştırırken tanıdım kendisini. Oranın bayraklarını asarken tanıdım. Bugün Armutlu İlçe Başkanımızın listesinde hani niye tek adaylı geçiyor diyorlar ya. Önceki ilçe başkanımız, ondan önceki ilçe başkanımız ve kurucu ilçe başkanı olarak da kendisi var. Yani 3 tane ilçe başkanı bir arada. Bizler dedik ki bu bir rekabet kongresi olmamalı. Bizler bir 2024'te yoğun bir yerel seçimden çıktık ve amiyane tabirle söylüyorum, basının önünde söyleyeyim. Belki yüzüstü kapaklandık, etrafımız yara bere oldu. Ama Genel Başkanımız Musavat ayağa kaldırdı. Şimdi sizlerle beraber bu hasta koşuyor. Ve Merkez İlçe Başkanım da faaliyet raporlarını açıklarken ayrıca bir gururlandım. Kapıları çaldı, hanımlar esnafımıza buluştular. Ya hayırdır dediler, seçim mi var? Bir tek siz geliyorsunuz, başka da gelen yok. Vallahi dedik ki o zaman bütün oylar bize. Madem başka geleniniz yok, başka gönlünüzü alanınız yok, bütün oylar bize. Bu kapsamdadır ki bu kongreler birleşme kongreleridir, gönül kongreleridir. Gönül birliği yapan herkese de selam olsun. Merkez İlçe Başkanımızın aday listesini divan başkanım açıklamadı ama ben gördüm. Bir tüyo vereyim. Bizim İYİ Parti tüzüğümüzde sevgili arkadaşlar %25 cinsiyet kotası vardır. Bu %25 ne demek biliyor musunuz? 100 kişi bir yönetim varsa bunun 75'i erkekse en az 25 tane kadın olacak demek. Veya 75 kadın varsa 25'i erkek olacak demek. Buradan ayrıca kendisine ve yönetimine teşekkür ediyorum. %75 kadın. Allah razı olsun.
Ve biliyoruz ki kadın anadır, kadın doğurgandır, kadın üretir. Biz de bir ananın evladıyız. Bütün erkekler bunu da böyle bilsin. Bu ülkeye de kadınlar sahip çıkacak, Yalova'yı da kadınlar derleyecek, toparlayacak. Ben şimdiden kongremizin Yalova'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bugün bu yönetim şunu biliyor. Bakın bir yıl önce bir süreç başlatıldı. Ankara'da bir süreç başladı. Bir terör örgütünün uzantısı parti dilekçeler vermeye başladı. Birilerine umut hakkı istediler cani başına. İmralı diyorlar şimdi, yumuşatmaya çalışıyorlar. İmralı mimralı değil. Bebek katili o. O bebek katilini umut hakkı için dilekçeler verildi. Sonra ne oldu? Balgat'ta milliyetçi dediğimiz bir büyüğümüz, değil mi? Burada çoğu büyüğüme de liderlik etmiş birisi çıktı, dedi ki hadi buyursun meclise getirin. İYİ Parti o günden itibaren bu halkın sesi olmaya, bu halkın sesini duyurmaya ekstra bir özen sarf ediyor. O gün dedi ki genel başkanımız, bizim cesetlerimizi çiğnemeden bu meclise giremezsiniz. Giremediler. Giremeyecekler. Bunu anlayanlar ne yaptı? Ya bir komisyon kurun da bari bunları getiremiyoruz, komisyonu götürelim. Siz bu Gazi Meclisi kimin ayağına götürüyorsunuz? Aklınızı başınıza alın. Türkiye Cumhuriyeti bizim gibi düşünen insanlarla birlikte ilelebet payidar kalacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'e sözümüz. Bunun için bu kongrelerde şunu söylemek istiyorum. Bu İYİ Parti meselesini çoktan aşmıştır arkadaşlar. Bugün benim diyen hiç kimse burada durmasın. Bu ben meselesini geçmiştir. Bu memleket meselesi olmuştur. Bu memlekete sahip çıkmak için mecliste yaşanan slogan rezilliklerini bir daha bu millete yaşatmamak için hep birlikte mücadele etmeye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Allah hepinizden razı olsun. Kongremiz hayırlı uğurlu olsun.
Üye sayımızın, Yalova'daki üye sayımızın merkezdeki 20'de birinin teklifiyle Sayın Selda Gülçiftçi Avcıoğlu ve bir yönetim kurulu oluşturmuş ve kendisi adaydır. Başka aday olmak isteyen. Şimdi bu Adayların isimlerini tek tek okumamı bilmiyorum. Okuyayım peki.
Okuyun lütfen.
Merkez İlçe Başkanlığı'na Selda Gülçiftçi Avcıoğlu. Tekrar ediyorum. Selda Gülçiftçi Avcıoğlu Merkez İlçe Başkanlığı'na, Selime Aktaş, Erhan Yüce, Nuran Tarhan, Nurtaç Kadıoğlu, Zafer Bilgi, Nurdan Ebru Kaplan, Zeycan Okşar, Hasan Özgür, Özge Önen, Feyzanur Tekbey Şanver, Yunus Emre Çolak, Gülsüm Filiz Demir, Lale Şenel, Şemsettin Dalkıran, Hülya Alptürk, Hülya Coşkun, Gizem Aktaş, Kamile Tekcanoğlu, Hatice Uçan. Bunlar Merkez İlçe Yönetim Kurulu adaylarımız. Bir de yedekler var. Hüseyin Kazanç, Yaşar Fındık, Erhan Demirbaş, Ömer Akpınar, Barış Bostan, Serpil Salman, Gülay Yılmaz, Özgür Kartal, Erdem Erim Yılmaz ve Oktay Aktaş da yedek olarak teklif edilmiştir. Başka da adayımız olmadığına göre Selda Hanım konuşmak ister misiniz?
Sayın Divan, kurucu il başkanım, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, il ve ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, kıymetli teşkilat mensuplarımız, değerli misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. İYİ Parti Yalova Merkez İlçe 4. Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Önce Çınarcık, Çiftlikköy, ardından Armutlu ve Termal ilçelerimizin kongrelerini gerçekleştirdik. Birkaç ay önce Sayın İl Başkanım Osman Kendir'in tarafıma tevdi ettiği Merkez İlçe Başkanı görevini bugün 4. olan ilçe kongremizle taçlandırıyoruz. Bu süreçte birlikte yol aldığım Merkez İlçe Teşkilatı mensubu arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönemde de göreve layık görülmemiz halinde ben ve yönetim kurulum İYİ Parti bayrağını Yalova'da iktidara taşımak için tüm varlığımız ile çalışmaya devam edeceğimizi de ifade etmek isterim. Sayın İl Başkanım, kıymetli katılımcılar, bugün Sayın Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'nun da ifade ettiği gibi İYİ Parti'ye olan ihtiyaç her zamankinden çok daha fazladır. Zira güzel ülkemiz üzerinde emelleri olan dahili ve harici düşmanlar amaçlarını gerçekleştirmek adına her zamankinden çok daha fazla sahadalar. Bizler ülkemizin bölünmez bütünlüğünü muhafaza etmek, halkımızın huzurla, güvenle, ekonomik sorunlarını çözmüş bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmesi için Ayrıca demokratik hak ve hürriyetlerinin temin edilebilmesi amacıyla varız ve var olmaya devam edeceğiz. Bu süreçte bizleri yolumuzdan döndürmeye gayret edecek, çelme takacak, hatta çamur atacak kişiler de olacaklardır. Bu durum bizi yıldırmaz ancak motive eder. Değerli dava arkadaşlarım, bugün burada yalnızca bir seçim değil, vatanına, milletine ve demokrasiye gönül vermiş insanların büyük buluşması için bir aradayız. Bu kongrede sadece bir başkan seçmiyorsunuz. Bir vizyonun, bir inancın, bir mücadele ruhunu ayağa kaldırıyorsunuz. Bu yola biz inanarak çıktık. Yalnız olmadığımızı da biliyoruz. Benimle birlikte çalışan, sahada ter döken, gönüller kazanan, her biri bu davanın neferi olan yönetim kurulu arkadaşlarımla bu göreve talip olduk. Bizim için bu seçim bir görev değil, artık vatan millet meselesidir. Çünkü biliyoruz ki güzel ülkemizin yeniden umuda, adalete ve liyakate ihtiyacı vardır. Bu değişimi ancak inanmış insanlar başarır. Evet, sahadayız, halkımızın içindeyiz. Bir annenin gözündeki umutsuzluğu, bir gencin geleceğe dair kaygısını, bir emeklinin geçim derdini çok yakından tanık olduk, biliyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün burada halktan kopmayan, gönül birliğiyle çalışan, samimiyetle hizmet eden bir kadroyla sizin karşınızdayız. Bizim ekibimiz makam istemiyor. Millet için görev isteyen bir ekip. Bizim hedefimiz açık ve net. Birlikte daha güçlü teşkilat, daha aktif bir saha, daha umutlu bir Yalova istiyoruz. Değerli teşkilat mensuplarımız, endişelenmeye gerek yok çünkü İYİ Parti var. Karamsarlığa gerek yok çünkü İYİ Parti var. Yeise düşmeye gerek yok çünkü demokrasinin, toplumsal refahın ve adaletin savunucusu İYİ Parti var. Korkmaya, titremeye hiç gerek yok. Zira biz korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak diyerek söze başlayan bir neslin neferiyiz, temsilcisiyiz, İYİ Parti'yiz.
Gelecekten ümitli olmak için birçok sebebimiz var. İyi ki İYİ Parti var. İyiler var oldukça Türkiye'nin umudu bitmez. Bugün buradan hep birlikte söylüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Bu duygu ve düşünceyle hepinizi selamlıyor, saygılar sunuyorum.
Kurucu Başkanımız Ünlem Üstel'e de hoş geldin diyoruz.
Sağ olun. Sessiz sanma her şeyi bir duyan olur. Kırdığın kalemle yazanlar olur. Göklerden gelen o kutlu kararla iyiler ayağa kalktığı zaman, iyiler ayağa kalktığı zaman.